Burası Alanya Lider Paça Çorba Kebap Pide Balık Restoran. Apartmanların arasında zemin katta olan bir restoran. Tabi duman herkesi rahatsız edeceği için buraya bir elektrostatik filtre gerekti. Şimdi ocağımıza bakalım. Yazın günü burada günde aşağı yukarı 100 kilo civarında kebap pişiyor. 100 kiloyu geçiyor mu abi?
100 kilo yok.
Ha, 100'ün altına düşmüyor. Ama kışın günü biraz iş az tabi. Şimdi yukarıda bacaya bakalım. Aynen, restoran biraz yarı yarıya dolu. Pek dolu da sayılmaz yazın günü, çıkışın günü. Şimdi bacaya bakalım. Baca burada. Şu an bacamız herhangi duman yok. Kapatalım şimdi. Şimdi kapattık. Dumanı görelim. Az bir duman var. Az önce duman tabi sıfırdı. Şimdi çok belli belirsiz bir duman var ama şu an cihaz kapalı tabi. Alanya Lider Paça Kebap Salonu.